Osteoporoz, kemiklerin zayıflaması ve kırılgan hale gelmesi durumudur. Belirtileri arasında sıklıkla kemik ağrısı ve kırıklar yer alır. Yaşlılar, menopoz sonrası kadınlar ve genetik yatkınlığı olanlar risk altındadır. Osteoporoz nedenleri: erken menopoza girmek, düşük kemik mineral yoğunluğuna sahip olmak, küçük ve ince iskelet yapısına sahip olmak, vücut ağırlığının idealin altında olması, süt ve süt ürünleri gibi kalsiyumdan zengin besinlerin yeterli tüketilmemesi. Osteoporozu önlemek için kalsiyum ve D vitamini açısından zengin beslenmek, düzenli egzersiz şarttır. Dengeli beslenme, kemik sağlığı için gerekli vitamin ve mineralleri sağlar. Egzersiz, kemik yoğunluğunu artırarak osteoporoz riskini azaltır. Tıbbi tedavi seçenekleri arasında ilaçlar ve hormon tedavileri bulunur.